Allah'ını seviyorsan geçme. Eğer Allah'ını sevmiyorsan geç kardeşim. Ama senden tek bir ricam var. Güzel bir yorum Allah için atar mısın? Allah'a emanet ol. Allah yarla ve yardımcın olsun inşallah.
Rabbi şu mübarek Seyyidül Eyyam, günlerin efendisi Cuma gününde yine biz geldik ya Rab. Aciz kulların geldi, günahkar kulların geldi, itiraf ediyoruz ya Rabbi. Sırtlarımızda kambur gibi günahlarımızla geldik ya Rabbi. Gönüllerimizdeki hayır muratla kapına geldik ya Rab. Başka gidecek kapı yok, başka istenilecek yer yok. Ya Rabbi yine sana geldik ya Rab. Ya Rabbi şu cuma gününün yüzü suyu hürmetine ya Rabbi. Ya Rabbi bilerek ya da bilmeyerek işlemiş olduğumuz günahları sen affı mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Esmaül Hüsnan hürmetine. Ya Rabbi İsmi Azam duası hürmetine. Ya Rabbi Rahim ismi hürmetine. Ya Rabbi Rahman ismin hürmetine. Gafur ismin hürmetine ya Rabbi.
Ettiğiniz her dua derdinize deva, hastalara şifa, borçlulara eda, gözlere nur, gönüllere huzur. Geçmişlerinize rahmet, evlerinize bereket getirsin.
Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed.
Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, Allah mümin kulunun duada yalvarışını dinlemeyi çok sever. O yakarış sesini çok sever Allah.
وبجنة ربي أذكرها. بني الإسلام على خمس خمسة.
Ey kapıları açan Allah'ım, bize kapıların en hayırlısını aç. Ey halden hale çeviren Allah'ım, halimizi en güzel hale çevir.